Sürücü arkadaşlarım merhabalar. Bugün Birgül Hanım'la direksiyon dersine çıkıyoruz. Hayırlı olsun, kendine araç almış. Çıktık aracıyla. Şimdi bir daha çıkacağız. Bugün otoban sürüşü yapacağız kısmetse. Kendisi evinden çıkacak, otobana girecek. Ders bittiğinde kısmetse bir daha buraya geleceğiz. Şimdiden iyi seyirler, keyifli sürüşler. Evet Birgül Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim hocam. Siz nasılsınız?
İyidir. İyi hissediyor musunuz kendinizi?
Çok heyecanlıyım.
Heyecan var, halen mi var?
<laughs> Evet.
İyi, ilk başta başlarken biraz heyecan olacak ama sürdükçe rahatlamış olacağız. Diğer derslerimize de öyle.
İnşallah.
Başlayalım. Evet. Önce aracımızın dış güvenliğini sağlayalım. Ne yapıyorduk?
Tekerlekleri kontrol ediyoruz.
Evet, kontrol ediyoruz. Aynalarımızı, sileceklerimizi.
Aynaları.
Aracın etrafında bir tur atalım. Tur attıktan sonra aracımıza geçebiliriz. Evet.
Tamam.
Hazır mıyız?
Hazır.
Geçelim. Evet, bileklerimizi koyduk direksiyonun üzerine, değil mi?
Evet hocam.
Ayarımız iyi.
Emniyet kemerimizi takıyoruz.
Güzel. Camlarımızı açalım, bir hava alalım. Önce bir kontakla. Evet. Aracımız bir hava alsın. Klimayı devreye sokmadan önce de lütfen bunu yapalım. İlk önce içeride hava sıkışıyor. O yüzden klimayı devreye sokmadan önce bir camları açalım. İçerideki oksijensizlik yok olsun.
Tamam hocam.
Tamam. Aynalarımız iyi mi Birgül Hanım? Dikiz aynası arka camı komple görecek. Sol ve sağ aynalarımız ayarı da ne oluyordu?
Görüyor hocam.
Arka cam ve arka kapı kollarını görmüş olacaktı.
Arka cam, arka kapı. Şöyle yaptığımda arka gözükmüyor hocam. Ben öyle bir ayarlıyorum.
O zaman ayarınızı yapın. Biraz içeri almanız gerekiyor. Çok dışa dönük herhalde.
Şu anda yine.
Evet. Şu anda iyi değil mi?
Şu anda iyi.
Güzel. Birgül Hanım, 3 altın kuralımız vardı. Bir tanesi neydi? Kavşaklar.
Evet hocam.
Kavşaklar kazanın ekseriyetle meydana geldiği yerlerde. O yüzden lütfen kavşaklarda yavaşlayın. Yayaların ayaklarına bakın. Araçların tekerleklerine bakın. Ayaklar ve tekerlekler, bakın ayaklar oynuyor hanımefendinin. Oynuyorsa durun. İkincisi, şerit değişimine dikkat ediyorduk. Sinyal ve aynalarımızı unutmayacağız. Dikiz aynasını kullanabilirsiniz. Ama sağ tarafa geçişte ayna kör noktayı göstermeyebiliyordu. Bakın bu ayna şu anda yandaki aracı göstermiyor değil mi?
Göstermiyor.
Kör nokta diyoruz. O yüzden sağa geçerken ne bakışı yapıyorduk Birgül Hanım? Şöyle omuz bakışı, hatırladınız mı?
Omuz bakışı, evet.
Bu. Üçüncüsü de ne mesafemizi koruyacağız? Öndeki araçta takip mesafemizi koruyacağız.
Araç ön.
Cep telefonu ve alkol kullanmayacağız seyir halinde.
Kullanmıyoruz.
Camlarımız biraz kirli. Bir su verelim camlarımıza. Kendinize doğru çekin. Çekin çekin. Evet. Bravo. Bırak. Yeterli. Kontağımızı çalıştırabiliriz. Hazırım. Hazır mısınız?
Hazırım hocam.
Süper. Evet, yılan kıvrımı diyorduk. 1 kemer, 2 kontak, 3 vites. Vitesi alalım önce. Sırasıyla gidelim. Otomatik araç olduğu için D moduna alacağız. Verin bana onu.
4 el freni, el frenimizi indiriyorduk. 5 sola sinyal verelim, sola döneceğiz. 6'da nereye bakacağız? Aynalarımıza bakmış olacağız. Yanımızda araç olduğu için biraz açıktan almamız gerekiyor. Hafiften şöyle sağa meyillenip açıktan alacağız ki aracın kuyruğu nereye takılmasın? Siyah araca takılmasın. Evet. Sağımıza da dikkat edelim. Aynamız sağdaki cismi geçtiği an çevirmeye başlayabilirsiniz. Devam edin. Çevirin şimdi. Çevir çevir lütfen. Devam. Süper. Al ver değil mi? Direksiyon hatırladınız mı? Al ver. Al ver. Burun girsin iyice. Burun %90 girince topluyoruz. Toplayalım. Bravo. Al ver. Aferin. Devam edelim.
Sağ sol hocam.
Sola döneceğiz. Soldan çıkacağız. Çünkü otoban sürüşümüz var bugün. Otobana çıkacağız. Sağ kontrolü yaptık mı? Yaptık.
Evet.
Site içi de olsa fark etmiyor. Lütfen kavşaklara dikkat edin.
Tamam hocam.
Devam. Süper. Yayalara yol verdik. Şimdi görüyorsunuz otobanı. Birazdan oradan otobana gireceğiz. Otobana girerken hızlanma şeridinden giriyoruz. Çıkarken de yavaşlama şeridinden çıkıyoruz. Zaten otobana girerken en önemli husus odur. Giriş ve çıkış.
Tamam hocam.
Girerken hızlanma şeridi yapmışlar bir 150 metre kadar. Oradan yavaş yavaş hızlanıp kendimizi trafiğe adapte ediyoruz. Çıkarken de yavaşlama şeridine kendimizi atıp oradan yavaş yavaş ne yapıyoruz? Trafiği terk ediyoruz.
Tamam hocam.
Çevirin sağa doğru yavaşça. Toplayın şimdi. Süper. Sol şeritten devam. Bakın biz tali yoldayız. Tali yol ana yol tabelası şu levha.
Evet.
Ne diyor yandaki otobandaki araçlara? Diyor ki siz ana yoldasınız ama tali yoldan, yani <laughs> biz tali yoldayız. Biz çıkıyoruz.
Tamam.
Bize dikkat etmesini söylüyor oradaki araçlara. Biz de dikkatli olacağız çünkü burada bir araca çıkıp zarar verirsek suçluyuz. Devam, gaz verin. Sola sinyal verelim şimdi. Basın gaza. Geçelim sola. Evet. Bitti. Bu kadar. Harika. Adaptasyon. Adapte olduk trafiğe. Artık şeridimizi koruyup yolumuza ne yapacağız? Devam edeceğiz. Arada bir sağ aynaya bakabiliriz. Arada sol aynaya bakabiliriz. Evet. Tünellere girerken de sizin aracınızda auto var. Işıklar kendinden yanıyor. Gaz verin.
Tamam hocam.
Ama eğer ki otomatik değilse farları yakmamız gerekiyor. Bir de böyle noktalara giriş ve çıkışta donmalar olabiliyor. O yüzden girerken çıkarken dikkat edelim. Hızlı girmeyeceğiz bu tarz. Hem tüneller hem de böyle köprü altlarına girerken dikkatli olalım.
Tamam.
Köprü altı karanlıktır. Orada köpekler birikebiliyor. Canlı bir hayvan olabilir. O yüzden lütfen köprü altlarına girerken çok yavaş girelim. Farlarımızı yakıp girelim.
Tamam hocam.
Ne hissediyorsunuz şimdi? Heyecan gitti mi?
Biraz daha rahatım, sağ sol.
Düz. Evet.
Eşimle geçen gün bu yolu çıktık. <laughs> Kabus gibi geldi hocam.
Öyle mi? <laughs> Neden? <laughs> Ne farkı var eğitmenle?
Baskın, baskınlık.
Evet.
Yanımdakinin stresi direkt yani süren kişiye yansıyor.
Evet. Evet.
Acemilik kat kat artıyor.
Ama işin ehlinden eğitim almak daha iyi. Öyle değil mi?
Kesinlikle.
Şimdi yani kim olursa olsun kendi ailemden de biri alacağı zaman diyorum ki benden almayın. Gidin farklı birinden alın. Daha iyi olur çünkü her işte öyledir.
Ama rahatlığınız da çok önemli.
İşi var olun.
Şoförü rahatlatıyorsunuz, yani acemiliği attırıyorsunuz.
Sevindim, sağ olun. İşimizi yapmaya çalışıyoruz.
Korkmadan çıkabiliyorum
Takdir sürücülerin. Bu araca dikkat edin. Bakın tekerlekleri dönüyor.
diyor.
Çöpünü attı arabadan. Evet, plakayı gösterme. Ben plakayı hafızama kazıdım Doğu kardeşim. Ama doğru bir hareket değil. Skoda'nın yaptığı. Ülkemizde bu tarz hareketler istemiyoruz.
Maalesef.
Yere çöp atan sürücüler kim olursa olsun, babam oldu olsa şikayet ederim. Uyarırım. Tatlı dille uyarırım. Yapmasa da kısmetse seneye Fahri Müfettişliği elde edersem hiç gözlerinin yaşına bakmayacağım.
İnşallah.
Söz vermişim. Kim olursa olsun cezasını kestireceğim. Kişiliğimizle toplumumuza değer katacağız.
Çocuklara da kötü örnek oluyor.
Öyle. İyi örnek olmamız lazım. Hafif frene basın, çekin. Bu konuda samimiyiz. Bununla ilgili de elimden geleni yapıyorum. Sizler de muhakkak yapıyorsunuzdur. Gaz verin.
Cebimde taşırım da atmam hocam.
Süper. Biz de öyleyiz. Gaz verin. Soldan devam. Üniversitede yüksek lisanslı arkadaşlarımız vardı. Sağ olsunlar hepsi aynı bilince sahipti. Kaç kişiydi hatırlamıyorum ama 10 kişiye yakın vardık. Hepimiz de aynı bilinçteydik. Çöplerimizi taşırdık. Arabanın bir köşesine koyardık ya da cebimize koyardık. Bu insanlar gerçekten hani eğitimli, hani çok değer verdiğim insanlardı. Sağ olsunlar. Hızlanın. Bu bilincin ülkemizde yükselmesi için elimizden geleni yapacağız. Basın gaza biraz daha. Bravo. Beyaz araç bizi sollasın. Yavaşlayın. Güzel. Devam. Kapıyı açıyor. Görüyorsunuz değil mi?
Gördüm hocam.
Evet. Yeni durmuş araçlara, dörtlerini yakmış araçlara dikkat edin. Çünkü kapıyı açıyorlar. Demin de öyle. Bir de düşünün, burası otoban sayılır. Yani otoban yan yoludur. Neredeyse otoban. Ama beyefendi tabii orada şeride fazla yanaşmıştı ve kapısını açıyor.
Kazaya mahal verin.
Risk.
Sağ sol hocam.
Sola sinyal verin. Sol şeride geçeceğiz birazdan. Sola döneceğiz. Müsait mi sol? Acele etmeyin. Yavaş yavaş sola geçeceğiz. Beyaza geçsin. Geçelim sola. Yavaşlayın. Otobana yine gireceğiz. Devam. Yine aynı prensiple yavaş yavaş sağdan sola entegre olacağız. Devam edin biraz daha. Evet. Süper. Basın gaza. Hızlanın. Geçelim. Hızlanın artık. Karar verdiğiniz anda artık kararlı olup hızlı bir şekilde ne yapacağız? Yola dahil olacağız.
Tamam.
Süper. Yol çalışması var. Görüyorsunuz yavaşlıyor değil mi? Önceden yolumuzu okuyup ne yapacağız? Yavaşlayacağız. 3 tane ışık yanıyor aracın arkasından değil mi? Bu ne demektir?
Evet.
O kişi frene basıyor. Biz de artık ne yapacağız? Yavaş yavaş frenimizi yoklayacağız. Sinyalimizi söndürebiliriz. Dikkat dağıtmasın. Süper. Çok sağa yanaşmayalım. Güzel. Yola dahil oluyoruz yine. Birleşim noktası burası. O yüzden solumuza dikkat edeceğiz. Basın gaza. Güzel. Şeridimizden devam edelim. İlk sağdan değil, ikinci sağdan dönüp mahalleye doğru gideceğiz. Devam edin. Basın gaza. Burası ilk sağ. Önümüze geçen araçlar olduğu zaman da gazdan ayağını çekiyoruz. Hafif frenleme yetiyor. Şimdi sağa sinyal verin Birgül Hanım. Basın gaza. Omuz bakışı yapın. Beyaz aracın önüne geçeceğiz birazdan. Acele etmeyin. Geç. Ver gazı geç. Güzel. Hızlanın. Bir sağda yapalım. Bir sağa daha. Gelin. Gelin lütfen.
Bir sağ daha.
Evet evet gelin. Gelin sağa iyice.
Sağ mı gireceğiz? Ha, ileride.
Yok, düz devam edeceğiz.
Tamam.
Buraya kendimizi attık ki rahat bir şekilde buradan devam edelim.
Tamam hocam. Tamam. Tamam. Hatırladım.
Evet. Kır sola.
Girebilir miyiz?
Tabii tabii. Kır kır iyice kır iyice iyice iyice. Evet. Topla şimdi yavaşça. Hafif sağa gelin. Güzel. Burada durabiliriz. Çok kırdık direksiyonumuzu. Düzeltin biraz da. Fazla değil. Fazla da çevirirseniz bakın kaldırıma çıkmış olacaksınız.
Evet hocam. Fark ettim.
Bir de o aracın solundan girecektik ya. Giderek çevirmeyin. Sürtme ihtimali artar.
Hafif.
Ne yapacağız? İlk önce direksiyonumuzu çevirip sonra giriş yapacaktık. Okey. Bir de orası dardı ya. Referansın sol olacak. Camı açın gerekirse sol tarafa sıfır gidin yani.
Tamam.
Acemilik döneminde referansımız sol taraf oluyor. Devam.
Yeterli. Girsin. Paraleli yakalayın. Toplayın. Güzel. Sol şeritten devam. Basın gaza. Paraleli iyice yakalamadan lütfen toplamayın.
Tamam. Tamam hocam. Buradan gireyim mi hocam?
Yok.
Tamam. Buradan giriş yasak zaten.
Evet.
Ay.
Ters yön burası. Devam edin. Oraya bakarken solunuza da bakın. Bariyere biraz yakın geldiniz. Tamam.
Evet, evet hocam.
Solunuza bakın ama önünüze de bakın.
Evet.
Şimdi o minibüs takip edeceğiz. Dörtlü yanıyor. Diyor ki beni pas geç araç. Süper. Daralan yerlerde bakın yol daralmış.
Evet.
Direksiyonumuzu tam ortaya oturtuyoruz. Sola yakın gidiyoruz. Referansımız solu. Sağa ilk aşamada iyi görmeyebiliriz. O yüzden daralmalarda lütfen sola yakın gidin. Zaten solu görüyorsunuz. Şimdi burası tehlikeli bir nokta. Burada durup gireceğiz. Biraz daha gidelim. Evet.
Evet.
Darca girelim. Yeterli. Harika. Böyle yavaş, acelemiz yok. Dönüşlerde acele etmeyin. Çok güzel. Topla şimdi. Bas gaza. O fren gereksizdi.
Yanlışlıkla oldu zaten hocam.
Evet. Olabilir. Kasmayın kendinizi. Rahat bırakın. Köyünüze giderseniz de Kuruyayla köyüne değil mi?
Evet hocam.
Orada pratik yaparsınız artık.
Şu an çok uzak geliyor ama <laughs> burada bir öğreneyim öncelikle. Öğrendim diyebileyim. Direkt gidiyoruz değil mi hocam?
Düz devam edin.
Tamam.
Yol daralıyor. Bekleyelim Birgül Hanım. Güzel. Daralmaları ya onlar bekleyecek ya biz. Aslında o bekledi. Gitmedik ama olabilir. Biz de bekleyebiliriz. Jest yaptık. Devam. Hafif hafif sağa doğru. Çok güzel. Toplayın şimdi direksiyonunuzu. Evet. Bir tık acele ettik. Sağdaki cisimlere zarar verebiliyorduk. O yüzden acele etmeyin lütfen.
Tamam hocam.
Bekleyeceksin. Yavaş yavaş. Acele etmeden.
Tamam hocam.
Ergonomik davranacağız. Bekleyeceksin. O araç geçecek. Daha sonra biz ne yapacağız? Yolumuza devam edeceğiz. Sitenize gireceğiz şimdi. Geniş açıyla. Evet.
Güzel. Dönüşlerde fren kontrol harika. Evet. Genişte aynı yere girmiş olalım. Geniş açıyla fren kontrol. Evet. Çevirin şimdi yavaş yavaş. Çok güzel. Buradan almıştık değil mi aracı? Devam. Çevirin sağa doğru devam edin. Devam, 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 devam lütfen. Devam.
Hocam vurmuyorum değil mi?
Devam. Devam lütfen. Devam, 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 devam. Biraz daha devam, devam. Diyelim ki korkuyorsunuz değil mi? Kurtarıyor şu anda. Kurtarmadığını düşün. Ne yapacağız? Geriye alıp direksiyonda ters istikamette değil mi? Çevirin sonuna kadar. Süper. Az bir şey geri gelin. Bir 15-20 santimetre yeterli. Tamam, bu kadar. Okey. İçinizde korku varsa müdahale edin yani. Evet, çevirin sağa doğru. Güzel, yavaş yavaş. Harika. Toplayın şimdi yavaş yavaş. Toplayın lütfen. Hem gidin hem toplayın. Toplayın şimdi senkroni toplayın biraz daha. Geç kaldık ama. Toplayın biraz daha. Biraz daha gidin. Biraz daha. Yeterli. Şimdi buraya çok yakın geldik.
Evet hocam.
Değil mi? Yani geç müdahale ettiğimiz için olsun.
Toparlayayım.
Geriye alın aracınızı. Olabilir. Şimdi elinizi arkaya atın. Sağ elinizi. Arkada araç yoksa geri geri gelin. Gelin biraz geri geri. Gelin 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 gelin. Gelin biraz daha. Gelin gelin gelin. Biraz daha gel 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 gel. Biraz daha gel. Gel lütfen gel. Gel gel. Devam. Devam.
Kurtarıyor mu hocam?
Kurtarıyor. Devam edin. Devam. Bir yere kırmadık. Devam. Direksiyon kırmadığın sürece korkmana gerek yok. Devam. Biraz daha gel. Tamamdır. Şimdi ileri vitesi alalım. Nereye yakınız? Sağa değil mi? Sola kırın direksiyonunuzu. Bu kadar. Yeterli. Gidelim. Şimdi toplayacağız. Aferin. Toplayın sağa doğru. Sağa biraz daha gelin. Gelin. Tamamdır. Düzelt direksiyon şimdi. Süper. Düzelt düzelt. Devam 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 devam. Azıcık daha. Yeterli. Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
Aracımızı N moduna alalım önce. Nötre. Otomatik araçlarda doğrusu budur. Önce nötr moduna alacağız. El freni çekeceğiz.
Sonra el freni.
Fren ayağımızı çekiyoruz. Bir daha frene basıyoruz. Sonra park moduna alıyoruz. Şanzımandan yükü almış oluyoruz.
Çok teşekkür
Güvenli olan direkt parka da alınır ama sağlıklı olanı budur. Kapatalım. Evet, geçmiş olsun. Bir hatamız olduysa affola.